Olay akşam saatlerinde Buca ilçesi Menderes Caddesi'nde bulunan bir güzellik merkezinde meydana geldi. İddiaya göre M A eşinin sahip olduğu güzellik merkezine gelerek kadın kuaförü olduğu belirtilen Sercan Çelik'le tartışmaya başladı. İkili arasındaki gerginlik kavgaya dönüştü. Bu sırada M A bıçakla saldırdığı Çelik'i boyun ve göğüs bölgesinden yaraladı. Bıçak darbelerinden kurtulmaya çalışan Çelik, yardım istemek amacıyla sokağa çıkmaya çalışırken aldığı yaraların etkisiyle merdivenlerden yere yığıldı. Çevredeki vatandaşlar durumu sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine gelen polis ekipleri olay yerinde bekleyen cinayet zanlısı M A'yı suç aletiyle birlikte gözaltına aldı. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde ise Çelik'in yaşamını yitirdiği tespit edildi. Güzellik merkezine gelen Çelik'in yakınları sinir krizi geçirirken olay yeri inceleme ekipleri detaylı incelemede bulundu. Sercan Çelik'in cansız bedeni ise savcının incelemesinin ardından İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Cinayet şüphelisi M A'nın ilk ifadesinde Sercan Çelik'in eşini başka erkeklerle görüştürdüğünü, bu nedenle cinayeti işlediğini söylediği öğrenildi. Olayla ilgili başlatılan soruşturma ise sürüyor.